Bu meseleden merhabalar. İkinci yarı finalde gecenin tartışmasız en iyi vokallerinden birinin öylece elendiğine inanmakta hala güçlük çekiyoruz. Kimden bahsettiğimizi söylememize gerek bile yok. Elbette bu konuda söyleyeceklerimiz olacak ancak öncesinde elenen diğer şarkılardan hızlıca bahsedelim. İkinci yarı final şüphesiz bu yılki iki yarı finalin daha zayıf olanıydı. Bazı şarkıların eleneceği daha yarı finaller başlamadan belliydi. Gelin bu konuyu biraz açalım.
Vorbește murdar, dacă vrea doar, mi-e așa ușor.
Amacımız burada şarkıları yerden yere vurmak değil, ancak bunu söylemek zorundayız. Bu şarkı Romanya'nın bu yılki temsilcisi olarak seçildiğinden beri eleneceği belliydi.
Am încredere, mi-e așa frumos.
San Marino'nun bu şarkıyla finale çıkacağını düşünmüş olan tek bir Eurovision sever bile bulamazsınız. Kaçınılmaz son nihayet gerçekleşti.
And I save all the others, 'cause for me it's too.
Aslında çok yetenekli genç bir şarkıcı olduğundan Victor'ı sert eleştirmek istemiyoruz. Bize Eurovision sahnesinin heyecanını kaldıramamış gibi göründü. Ona gelecekte iyi şanslar dileriz.
Oh yeah.
Riley'nin de çok heyecanlı olduğu izlenimine kapıldık. Şarkısı da çok iyi olmayınca elenmesi kaçınılmazdı. Buna hiç şüphe yok ki Dilya bizlere inanılmaz bir vokal performans sundu. Ancak hem şarkısı zayıf kaldı hem de yaptığı hareketlerden pek bir şey anlamadık. Gürcü Eurovision severlerin şu anda hissediyor oldukları hayal kırıklığını tahmin bile edemeyiz. Evet, Gürcistan küçük bir ülke ve diğer bazı ülkeler gibi tüm Avrupa'ya yayılmış çok sayıda gurbetçisi yok. Ama bu muhteşem performans bir şekilde karşılığını bulmalıydı. Başlangıçta finale çıkacak olanlara halkın karar vermesini olumlu karşılamıştık. Ama görüldü ki bu pek de iyi bir fikir olmayabilir. Eurovision ahalisinin böylesine bir performansı finale gönderemedikleri için İru'dan özür dilemesi gerekiyor. Biz bu özrü tüm hayal kırıklığına uğrayanlar adına diliyoruz. İru'nun ikinci yarı finalde elenmiş olması ona yarı finalde elenen en iyi şarkıcılardan biri olarak efsanevi bir statü kazandırdı diyebiliriz.
Elenen ülkelerin performansları hakkında siz ne düşündünüz? Favorileriniz finale kalabildi mi? Düşüncelerinizi yorum kısmında bizlerle paylaşın. Videoya birazdan finale kalan ülkelerle devam edeceğiz. Öncesinde henüz haberi olmayan izleyicilerimiz için önemli bir duyuru yapalım. Eurovision sezonu ile ilgili gündemi kaçırmamak ve dolu dolu bir Eurovision sezonu geçirmek için yeni kanalımız B M Mag'e abone olun. Eurovision içeriklerimiz sezon boyunca Türkçe altyazılı olarak sizlerle olacak. Açıklama kısmındaki oynatma listesine tıklayarak bu sene şimdiye kadar yayınladığımız bütün Eurovision videolarını tek seferde izleyebilirsiniz. Gürcistan yerine Polonya elenmeliydi şeklinde yorumlar okuyoruz. Aslında bu yorumlara katılmıyoruz. Gürcistan yerine sadece Polonya değil, herhangi bir ülke elenebilirdi. Çünkü İru tek kelimeyle harikaydı. Polonya'ya gelirsek Blanka'nın performansı bizi olumlu anlamda şaşırttı. Beklediğimizden çok daha iyi şekilde hem göze hem de kulağa hitap etti. Kendisine ulusal seçimlerden bu yana en çok gelişme kaydeden şarkıcı ödülü gibi özel bir ödül verilmeli. Ulusal finalde gördüklerimize kıyasla çok daha iyi bir sunumla karşımızdaydı.
Because of you,
Gustav da çok iyi bir performans sergiledi ancak bunun sevdiğimiz tarzda bir şarkı olmadığını daha önce de defalarca belirttik.
because of you, I keep on going, baby, baby, for a Ko danes jutri več ne bo, ne bomo šteli.
Slovenya'nın şarkısı da favorilerimiz arasında değildi ama sahnede başarılı olduklarını da inkar edemeyiz.
Hvala lepa, ne računajte.
Estonya'yı finalde gördüğümüz için mutluyuz. Alika'nın performansı oldukça başarılıydı.
Now I see myself building up a world of bridges.
Litvanya cephesinde de bir sürpriz yok. Bu şarkı yılın en hoş şarkısı olabilir.
Finally, my heart is beating.
Arnavutluk bahisçilerin favorisi değildi ama Albina'nın vokal performansı olağanüstüydü. Ailece fazlasıyla hak ettiler. Arnavutluğu tebrik ederiz.
I decide to be good to go alone.
Brunette çok etkileyici bir performansla karşımızdaydı. Ses, görüntü ve dans figürleriyle her şey kusursuzdu.
I hope it all comes naturally. I hope our love is quite on cycle.
Bu yıl favori grubumuz Voyager. Basitçe söylersek sahneyi salladılar. Finalde alacakları sonucu merakla bekliyoruz.
Promise me it's gonna be all.
Bu şarkıyı ilk çıktığında çok eğlenceli bulmuştuk ancak zamanla bizdeki etkisini kaybetti. Yine de büyük çoğunluk bu şarkıyı ilk kez finalde duyacağı için iddialı olduğunu söyleyelim. Finali fazlasıyla hak ettiler. Andrew için yılın en iyi erkek vokalisti diyebiliriz. Kıbrıs geçen yılki hayal kırıklığının ardından tekrar finale çıkmayı başardı. Eğer kaçırdıysanız bu sezona ait tüm Eurovision videolarımızı açıklama kısmındaki linke tıklayarak izleyebilirsiniz. Eurovision severler tarafından hazırlanan en iyi Eurovision içeriklerini kaçırmamak için bizi takip etmeye devam edin. Videolarımızı izlediğiniz ve yorumlarınızı paylaştığınız için teşekkürler. Kanala abone olduğunuzda yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.